Dünyanın en güçlü hayvanlarıyla tanışmaya hazır mısınız? İlk sırada devasa bir güce sahip olan fil var. Bu muazzam hayvan, 6 ton ağırlığında ağaçları kolayca deviriyor. İkinci sırada kaslı yapısıyla dikkat çeken su aygırı yer alıyor. Bir su aygırı 1500 kilogram ağırlığında bir insanı bile sular altında bırakabilir. Üçüncü sırada aslanlar var. Bir aslanın pençesi bir insanı yarım saniyede etkisiz hale getirebilir. Dördüncü sırada kutup ayısı var. Bu dev beyaz avcı 1000 kilogram ağırlığına ulaşabiliyor. Beşinci sırada güçlü kaslarıyla bilinen goril var. Bir goril, bir insanın 10 katı kadar kuvvetli olabilir. Altıncı sırada yırtıcı kuşlar var. Bir şahin avını 200 km saat hızla yakalayabiliyor. Yedinci sırada timsahlar yer alıyor. Yedinci sırada timsahlar yer alıyor. Bir timsahın 1500 kilogram basınç uygulayan çenesi var. 8. sırada zürafalar var. Uzun boylarıyla ağaçları kolayca yiyebiliyorlar. 9. sırada kaplanlar. Onlar doğanın en etkili avcıları ve son olarak 10. sırada güçlü bir böcek olan güve yer alıyor. Bu küçük yaratık kendi ağırlığının 850 katını taşıyabiliyor. Bu hayvanların gücü doğanın ne kadar etkileyici olduğunu gösteriyor. Yorumlarda buluşalım.